Kafanı çek, kediyi çekemiyorum lan. Çekil.
Vallahi ben YouTube'da paylaşacağım.
Salak çekil lan, kediyi çekil.
Ben YouTube'da paylaşıyorum abi.
Piyasa Çekilin ya.
Kuzenimin kedisi diye paylaşırsın.
Ay götünü kaşıyor. Ben de götüne bakayım.
Ben de böyle yapayım mı?
Ananı satayım o.
Ben de böyle yapayım mı?
Hayvan hayvan.
Lan niye kedi?
Hay mı adını falan.
Ben de böyle yapayım.
Herkes niye kedi? Herkes niye kediyi çekmeye çalışıyor?
Evet.
Çünkü YouTube'da fenomen olmak için.
Ünlü kedi. Bu kedi ünlü. <laughs> Fenomen.
Bu kediyi kendisi.
Ananı.
<laughs>
Kedi beni dövdü. Götü güzelmiş arkadaşlar.
Bulut gel ya.
Senin abi
Boş ver onu.
Bunu da
o güzelim.
Ha, tamam topu ver. Videoya çekin, top oynayacağım.
toplu oynamayı.
Vallahi ben çekiyorum.
Koş Dodo.
Popüler kedi.
Koş. Uçuyoruz gidiyor.
Geliyor. Popüler kedi toplu oynuyor.
Sakın beni çekmeyin.
Popüler kedi topla oynuyor.
Sakın beni çekmeyin.
Yo.
Ben atayım.
Gidiyor ormanda koş Dodo.
Çekeyim mi?
Ah.
Koş Dodo. Hadi koş. Uçuyoruz gidiyor ormanda.
Çekiyorum vardı.
Ne yapıyor?
Oy! Kedi benden top kaptı amına koyayım.
Uuu.
Kedi benden top kaptı.
Kediler şovu. Kedi şovu.
Hayır.
<laughs> Kedi yemeği.
Hayır! Hayır! Yemeklere saldırıyor.
<laughs>
Pastalara saldırıyor arkadaşlar.
Tamam rahat bırakın.
Kuzenimin doğum günü pastalara saldıran kedi.
Kediyi rahat bırakın, korktu. Tamam bırak.
Beni niye çek?
Evleneceğim mi lan sonra?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evleneceğim mi?
Benim de TikTok kanalım var bir de.
TikTok mu?
He.
Yalancı.
Yemin ederim. Hatta bir tane video çektim, gösteririm ben sana.
Anam ya.
Tamam bırakın kediyi.
Kediler güzel.
Koş. Ben kediyi sevmiyorum valla. Kedinin umurunda değil kan.
Bırakın da kedinin anne annesi.
Bu kedinin annesi de var.
Dorime.
5-10 tane de kardeşi var. Komşuda.
Al oyna.
Lan bir çık götünü çekiyorum. Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Kedi çok tatlıymış.
Benim kanalım mı var salak?
Var ya YouTube. Lan.
Benim Google hesabım kapatıldığı için kanal da yok.
Tıkı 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 tıkı.
Kanalım kapatıldı.
Lan öldürdün lan hayvanı.
<laughs> Hayvan.
Benim kanalım da var.
Sen onu zaten hayvan.
Bunun kanalına abone olmayı unutmayın.
Yok mu?
Ramazan. Ramazan bayramı.
Kanalımın adını tahmin et. Oyun Kralı.
Benim de oyun lideri çalmış.
Benim de Oyun Kralı diye bir kanalım var.
Ne yapayım?
Çizer misiniz?
Doğru mu?
Onda da kaç abone var?
Bari.
Tamam bırakın hayvan.
Lan
Bari. Bari.
Hayvan korktu, geç.
Bari mi?
Benim geç.
Öpüyor lan kedi.
Ver şunu ya.
Basket. Ronaldo.
Salak.
Lan dur.
Ronaldo.
Kediyi rahat bırakın, korktu.
Ronaldo basketçi değil ki salak.
Oyna lan.
Basket. Basket. Basket.
Tamam kediyi rahat bırakın.
Ben uzaktan çekiyorum valla.
Ben mi seveceğim? Ben bunu çekeceğim.
Tamam bırak. Korkuyor.
İki telefon bir arada.
İçeri diyor. İçeri diyor.
Ben içerideyim zaten.
Özel güvenlik içeri.
Lan ben içerideyim.
Lütfen içeri geçin.
Lan ben içerideyim zaten.
Odaya geçiniz.
Lan hayır hayır ben odaya geçmem.
Odaya geçiniz.
Hayır ben o belalı odaya geçmem. Hayır annem burada dur dedi bana.
O kediye işaret dedi.
O belalı odaya geçme. O belalı.
Geçme lan oraya.
Geçmiyorum lan.
Sen de bir git.
Kediye koruyan. Kediyi koruyorlar.
Dorime.
Ananız.
Kedi.
Ya bakın korktu işte ya.
Kedicik kedicik.
Gel aşkım.
Sevebilir miyim? Kedinin ağzına tükürecek.
Çık. Gel gel.
Hayırdır lan?
Bunun uyku zamanı geldi.
Kardeşim telefon.
Burada da balık zamanı geldi.
Uyku zamanı geldi bunun.
Bunun da balık zamanı geldi.
Oğlum kaka.
Bırakın.
Oğlum niye buraya koyarsınız Allah'ın paslar tatlı yerse ölür.
Kerim yiyecek, bırak. Yiyecek. Kirlileri. Yo, bizimki yiyor.
Oğlum ne yapıyorsun?
Fındık bile yiyor lan bu.
Fındık pasta yiyor. Kedi pasta yiyor.
Aç topla oyna bari.
Kedi pasta yiyor. Akşam yemek saati hazırmış kedinin. Akşam yemeğin güzel mi fındık?
Nerede pasta? Bakayım.
Adı Bulut.
Dorime.
Bulut.
Ay eşek. Dur şunları yemiyorsanız kaldırayım.
Yok yesin yesin.
Bunu sen pasta mı yiyorsun anne?
Yiyormuş.
Burime. Baremu. Baremu.
Dur Kerim yapma aşkım.
Burime. Oğlum bak seni.
Dorime.
Kaç lan kaç kaç.
Ozimpe.
Lan.
Senin yapamadığın sonu nasıl yaptım?
Ya şurada boşluğa gıcık oluyorum.
Arkadaşlar 6 kere oyunu bitirdim.
Yiyecek misin? Yiyecek misin?
Hayır, senin yapmadığın sonu nasıl yaptım?
Ama onu ben hiç düşünemezdim. Ben oyunu tamamen bitirmeye odaklandım. Sen ancak saklanıyorsun.
Hadi lan. Ne bakıyorsun lan?
Sen sadece saklanıyorsun oğul Ensar.
Ne bakıyorsun kardeş?
Ensar şu masa örtüsünü topla anneciğim.
Ensar sen sadece saklandın,
Bulut.
Ne bakıyorsun kardeş?
ben saklanmadım.
Benimkine koştu.
Okey.
Doğru.
Kerim topa at. <laughs> Topa at, o kendisi oynar.
Oo.
Dorime.
Koş.
Ronaldo Mine.
Ömer yesene pastanı.
Oğlum çık da la geçeyim.
Pastanı. O kayranı.
Bu benim pastam değil ki Kayra'nın.
Ha tamam.
Uyutalım mı?
Uyumaz.
Uyur bence.
Şu an bayağı oturuyor.
Yerim ben de yatacağım.
Saat kaç?
Sen yatma. Sen yatma cidden.
21.03.
Tamam.
Bırak lan kediyi, bırak bırak bırak.
15'te uyuyor.
31.
Birazcık dinlensin.
Bir şey diyeceğim. Hadi siz içeri geçin. O şimdi dinlenince gelecek. Aa, pastaya bastım yerde.
Bekle.
Kerim bak seni.
Tamam hadi çocuk odasına geçiyorsunuz siz şimdi.
Vallahi ben geçmiyorum.
Ben tuvalete edeceğim.
Talha, sifona bas. Ellerini yıka.
Uç uç.
Nurten
Cristiano Ronaldo.
Böyle makineyle koyalım.
Ben Kayışlar Spor'a gidiyorum.
Ben hallederim Nurgül abla.
Ben de Bostan Spor'a gidiyorum.
Gel oturalım şimdi rahat.
Ben de Fenerbahçe sporuna gidiyorum.
Su içeyim ben ya.
Ay Allah cezanı vermesin senin üstünü korktum ya.
Ya oynuyor ya.
Kim?
Neyse arkadaşlar
Topa
Evet.
görüşürüz.
koşuyor.
Bay bay. Bak şunu 17 yapın, 18 yapın, 19 yapın, 20 yapın ananı.
Burada ya. Ya.